OpenAI ChatGPT Pulse isimli bir özellik tanıttı. Sadece şu anda Mobil Pro kullanıcılarına bir ön izleme olarak açıldı. Ama tabii siz bunu izlerken belki bütün segmentlere açılmış olabilir. Ne yapıyor peki bu Pulse? Günlük kişiselleştirilmiş araştırmalar ve özetler sunuyor. ChatGPT artık sadece sorulara cevap vermeyecek. Önceden araştırma yaparak proaktif şekilde bize öneriler getirecek ve bunlar kişiselleştirilmiş olacak. Nasıl çalışacak peki? Gece boyunca sohbet geçmişimizi, kullanıcı geri bildirimlerimizi, istersek eğer Gmail ve Google takvimimizi bağlayabiliyoruz ve onları gece boyunca tarıyor. Ertesi gün görsel kartlar şeklinde kişiselleştirilmiş içerikler sunuyor bize. Seyahat önerileri olabilir, yemek tarifleri, toplantıyla ilgili konular, hediye hatırlatmaları gibi ve kullanıcı bir kürasyon seçeneği olan curate diyerek ne görmek istediğini ayrıca seçebiliyor. Beğenip beğenmemeyle de geri bildirim yapıyor ve buna göre de içerik şekilleniyor. Amacına baktığımızda kullanıcıyı ekrana kilitlemek istemiyorlar. Sadece kısa ve odaklı güncellemelerle hızlıca kişinin ilerlemesini sağlamak ve güne hazırlamak istediklerini söylüyorlar. İçerikler bir gün boyunca erişilebilir oluyor. Kullanıcı kaydederse veya üzerine konuşursa da kalıcı oluyor. Erken testler yapmışlar ve üniversite öğrencileriyle yapılan denemelerde en büyük faydanın kullanıcıların yönlendirme yaptıklarında ortaya çıktığı görülmüş. Hani telefonda bir şeyler yazmak, işte bir uygulama açmak yerine artık her şey daha çok ses odaklı olmaya başlıyor.